Şimdi araba videosunda tatlının ne işi var diye sormayın arkadaşlar. Ara ara böyle videolarda gelebilir. Gerçekten kokusuna dayanamadım. Video çekerken çok güzel koktu. Adını bilen varsa yoruma yazsın. Çıtır çıtır. Bu Benim Aracım kanalından herkese selamlar, sevgiler. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videolarımın altında bazı arkadaşlarımız yorum yapıyor. Bunlardan bir tanesi radyatöre su ekleme videosu çeker misin diye. Tabii ki çekeriz. Umarım arkadaşımızın istediği gibi bir video olur. Biz de motorumuza şöyle bakarız. Motorumuza çok fazla açıp bakmıyoruz. Kaputu kaldırıp sadece bakımdan bakıma herhangi bir sıkıntı yoksa, herhangi bir ses yoksa açıp bakmıyoruz. Bazen uzun yola gideceğimizde ya da araba çok yatmışsa arabayı çalıştırmadan önce arada bir bakıyoruz. Bakalım arkadaşlar ve radyatöre nereden su katılıyor ve radyatör suyumuzu kontrol edelim. Umarım güzel video olur. Görüşmek üzere. Motor kaputumuzu şuradan açıyorduk arkadaşlar, biliyorsunuz. Öncelikle bu mandalı çekmemiz gerekiyor. Çektik mandalı. Sesi duydunuz. Biraz gürültülü olacak ama kusura bakmayın. Elimizi arkadaşlar şuradan soktuğumuzda şu şekilde, bakın şurada bir mandal var. Mandalı şu şekilde sağa çektiğimizde boşa düşüyor. Mandal da hemen bu arkadaşlar. Ve motorumuz ne kadar net görünüyor bilmiyorum ama tozlanmış biraz. Görüyorsunuz ama çok da fena değil arkadaşlar. Ne zaman sildim hatırlamıyorum ama bayağı bir tozlu. Şuraya hemen şunu takalım. Şu şekilde güvenlik amaçlı taktık. Ve arkadaşlar şu an gayet motorumuz, herhangi bir canlı var mı bakalım. Kedi olabilir ya da başka bir canlı olabilir. Kontrollerimizi yapıyoruz. Şu an bir şey görünmüyor. Geçen günlerde bir kedi görmüştüm videosu. Motor kaputundan zorla indiriyorlardı. Bizim öyle bir durumumuz yok. İyi, güzel. Şimdi arkadaşlar biraz sıcak ama olsun. Of. Aman dikkat, gördünüz. Gördünüz arkadaşlar. Bakın üzerinde uyarı işareti var. Sıcakken ellemeyin diyor. Bakın burada şu işareti görüyorsunuz. Ama biraz önce sesi duydunuz. Yani daha kötü olabilirdi. Ama görüyorsunuz arkadaşlar, su hala var. Yani suda sıkıntı yok.
Suyu içeride görebiliyorum ben. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şu an bir sıkıntı olduğunu zannetmiyorum. Bakın burası da fazla suyu tahliye yeri, görüyorsunuz. Buradan fazla suyu tahliye ediyor. Arkadaşlar bunun radyatör depo yeri olduğunu nereden anlıyoruz? Bakın buradan hemen radyatöre gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şurası gideri. Buradan direktmen radyatöre gidiyor. Yani radyatör suyunu buradan ilave edebiliyoruz. Bakın şurada maksimum minimum yazıyor. Evet, elim suya şu an değiyor arkadaşlar. Buradan baktığımızda elim şu an suya değiyor. Buradan fazlası olduğu zaman buradan buraya tahliye oluyor. Burası tahliye, fazla suyu tahliye yeri. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burası da cam suyu arkadaşlar. Bunu da göstermiş olalım. Burada bayağı bir azalma var gibi. Bunu da buradan suyu doldurabiliriz. Şu an yanımızda su olmadığı için kalsın ama bunu ekleyeceğiz. Cam suyu. Burası da evet. Arkadaşımızın söylemiş olduğu radyatör suyu ekleme videosu demişti. Bu da onun gibi onun için bir video olsun. Suyumuz var arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Suyumuz var, sıkıntı yok. Şurası zannedersem direksiyon hidrolik yağ yeri. Bu şekilde arkadaşlar. Bazı araçlarda şurası kapalı. Buraya siyah bir şey takıyorlar ama bizde o yok. Onu ayrıca takabiliyorsunuz. Bakın öbür taraftaki boşluğu görüyorsunuz. Gördünüz. Evet, radyatör kapağımızı kapatalım arkadaşlar. Şu şekilde koyuyoruz ve hafiften bastırıyoruz. Bastırıp bu şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi tam olarak kapandı. Arkadaşlar normal şartlarda aracımızın motor kaputunu gerçekten ben açmayı pek düşünmüyorum. Çünkü herhangi bir ses veya da bir can sıkıntıcı bir durum yoksa açmak pek de gerekmiyor. Ama dedim ya hani uzun bir yola gideceksiniz veya da araba çoktan beri yatmıştır. Herhangi bir canlı girmiş mi diye kontrol etmeniz yeterli. Onun dışında bakın belki aylardır bu araba hiçbir şekilde motoru silmedim. Ama tertemiz bir motorumuz var, görüyorsunuz. Tabii ki kullanma durumunuz da çok önemli. Çok fazla kullanmıyorsanız yani çok açıp bakmanıza gerek yok. Evet, bu şekilde.
Kaputu kapatırken de arkadaşlar şuradaki mandalı çıkarıyoruz. Yerine takıyoruz. Bu şekilde. Ve yukarıdan biraz bıraktığınızda yeterli. Evet arkadaşlar, motor kaputumuzu açtık. Motorumuza baktık. Herhangi bir can sıkıntıcı durum yok. Arkadaşımızın istediği sadece radyatör su ekleme idi. Onu da gördünüz, herhangi bir su ekleyecek durum yok. Ama orada da söylemiştim. Motor sıcak olduğu için muhtemelen suda sıkıntı olabilir. O yüzden kapağı açarken daha dikkat edelim. Benim motor çok fazla sıcak değildi. O yüzden hafif bir patlama yaptı ama daha fazla sıcak olduğunda daha fazla patlama yapabilir. O yüzden kapağı açarken daha dikkat edelim. Video bu kadar arkadaşlar. Bu tür videolar umarım daha fazla gelir. Ben de istiyorum daha fazla bu tür videolar çekmeyi. Ama dedim ya, biraz ekipmanımız lazım. O yüzden desteğiniz çok önemli. Videolarımızı beğenmeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Nokta dahi olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Bizler için çok önemli bunlar. Arkadaşlar video çekerken şöyle bir koku geldi. Arkamı döndüm baktım tatlıcı var. Pozantılı tatlıcı arkadaşımız.
Sağ olun ablacığım, hoş geldiniz.
Bu şekilde de videoyu araya eklemek istedim.
Tane 7,5 ablacığım. Kilo 100 lira abla.
Tanesi 7,5 TL. Adını bilen varsa yoruma yazsın. Genelde pozantılar mı yapıyor bu işi?
Aynen abi.
Burada hamuru var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet hijyenik. Sıkıntı yok. Bu şekilde.
Epey çekme çok güzel.
Evet. Burada tatlanıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bol şerbetli.
Bol şerbetli abimiz. Şimdi biz de tadına bakacağız. Şimdi araba videosunda tatlının ne işi var diye sormayın arkadaşlar. Ara ara böyle videolarda gelebilir. Gerçekten kokusuna dayanamadım. Video çekerken çok güzel koktu. Biz de dayanamadık, geldik.
Ellerini şimdi.
Evet. Ay maşallah maşallah. Evet. Allah.
Orada da alabilirsin ya.
Şimdi ne diyorduk? Tadım zamanı.
Tadım zaman.
Tadım zamanı diyor ya bir tane arkadaş. Arkadaşlar bakın çıtır çıtır bir tane alıyoruz. Evet arkadaşlar, tadımı da yapıyoruz. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Arkadaşlar bu şekilde 7,5 TL. Gerçekten bir şey değil. Adana'da geldiğiniz zaman, gördüğünüz zaman mutlaka tadına bakın. Şurası tulumba tatlı. Şu alttaki neydi hocam? Börek mi oluyor? Adı ne? Börek. Ha, taş kadayıf.
Taş kadayıf, kaymaklı ve cevizli.
Ve burada halka. Videoyu da burada bitiriyorum. Abimizin eline sağlık. Abi teşekkürler, çok sağ olun.
Afiyet olsun. Büyük doğru mu dökeceğiz?
<laughs> Dökerken de görelim.
Sen de güzel zaten. Bütün Mahmut abi de böyle şeyleri meraklı.
Hmm.
Tam da meyve.
Bu da büyük olan arkadaşlar. Normal küçükler var, bir de bu büyüklerimiz.
Bu kiloluk parça.
Kilolu, evet.
Parça isteyen.
Hadi bay bay, görüşürüz.